Yani başarı, eee, kime göre başarı, neye göre başarı?
Neye göre? Evet.
İşte, çok iyi bir üniversiteye yerleşmek, işte, o e- en iyi, eee, kavram neyse ya da, eee, çok prestijli bir bölüme yerleşmek, işte, o herkes için neyse ama biz herkes için olan başarıyı kabul ediyoruz aslında. Başarı nedir genel olarak? Eee, kendi yeteneklerimizle, bilgimizle yaptığımız her şey bir başarıdır aslında ve o kadar bireysel bir şey ki çünkü hepimiz çok tekiz, çok biriciyiz. Eee, çok bireysel bir şey, eee, başarı kavramı ama biz böyle sizin de söylediğiniz gibi böyle çok genele yayıyoruz. İşte, oraya yerleşmiş, çok başarılı. Hayır, öyle değil. Aslında şunu sormamız gerekiyor: Ben ne istiyorum? Hani biz hep, eee, çocukluktan beri, işte, büyüyünce ne olacaksınla başlıyor o soru ve, eee, inanılmaz bir baskı yaratıyor ama biz, eee, bazen hayal kurmalarını, eee, engelliyoruz. Yani s- eğitim sistemi de zaman zaman maalesef ona, eee, izin vermiyor. Böyle, hani, gözümüzü kapattığımızda, işte, bundan beş yıl, on yıl sonra nerede görüyoruz, nasıl bir çalışma ortamında neler yapıyoruz? Eee, bunlarla biraz aslında tercih edecekleri meslekleri bulmaları gerekiyor ki, eee, sınav sonrasında da, hani, şunu yapmaları gerekiyor: Hep bir araştırma, işte, meslek elemanlarıyla konuşabilirler, üniversitelerden bu konuda bire bir, eee, bilgi alabilirler. Kendi ilgilerine, yeteneklerine göre hangi bölümler onlar için uygun, bunu buldukları zaman aslında, işte, o o ezber yerine gerçekten öğrenme, gerçekten o bilgiyi alma, özümseme ve, eee, hem hayatta hem iş hayatında kullanma o o kısımları birazcık daha rahat yapıyor olacaklar aslında.